Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Murat Hoca. iki bin yirmi dört D G S Sözel Bölüm tanıtımı videosuyla birlikteyiz. Ee, hemen şöyle içeriğimize bakalım. Kampımızın içeriği değerli arkadaşlarım iki bölümden oluşuyor. Birincisi paragraf eğitim seti, diğeri sözel mantık eğitim seti. Şimdi paragraf eğitim setimizde üç bölümümüz var. Birincisi kategorize edilmiş konu anlatımı, ikincisi sözel soru çözümleri, üçüncüsü sözel soru P D F. Yani A'dan Z'ye her şey anlatılmış değerli arkadaşlarım bu eğitim setinde. Bu eğitimdeki, e, tüm sorular çıkmış sorulardan oluşuyor. Değerli arkadaşlarım, gerek konu anlatımı olsun, gerek P D F'lerimiz olsun, gerek sözel soru çözümlerimiz olsun, tamamı çıkmış sorular üzerinden oluşuyor. Şimdi kategorize edilmiş konu anlatımlarımız şöyle baktığımız zaman ben sizler için tek tek ayrıntılı bir şekilde yazdım buraya. Toplam beş saatlik bir konu anlatımımız var. Bildiğiniz üzere, e, gerek ALES'te olsun gerek D G S'de olsun paragraf on bir bölümde oluşuyor değerli arkadaşlarım. Bunlar boşluk doldurma kelime, boşluk doldurma cümle, sıralama kelime, sıralama cümle, akış bozan ifadeler, yer değiştirme, kesin yargı bulma, ana düşünce konu, yardımcı düşünceler, çoklu sorular, altı çizili söz öbekleri. Bu on bir kategorize bir şekilde değerli arkadaşlarım ben ayrıntılı bir şekilde çıkmış sorular üzerinden konular anlattım. Ve, e, asıl nokta atışı yapacağımız bölüm sözel soru çözümleri tabii ki arkadaşlar. Güncel, e, ALES ve D G S sorularının ayrıntılı çözümleri var. İşte iki bin yirmi ALES birin sözel çözümleri var. iki bin yirmi ALES iki, böyle en son iki bin yirmi üç ALES üçe kadar. Daha sonra iki bin yirmi D G S'den almışız yine son D G S'ye kadar ki, e, sözel soru çözümlerimiz var. Ve en sonunda bir denememiz var seksen dakikalık. E, böylece yani paragraf A'dan Z'ye bitmiş oluyor değerli arkadaşlarım. Toplam yirmi dört saat sürüyor. Şimdi geldik sözel soru P D F'ye. Asıl burada ilişkilendirmemiz gereken bölüm bu. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın şurada boşluk doldurma kelime grubu dinlediniz. Yarım saat boyunca ben konuyu anlatıyorum. Çıkmış sorular üzerinden işin mantığını anlatıyorum. Bu, burayı bitirdiniz, konuyu dinlediniz. Hemen geliyorsunuz buradan bakın boşluk doldurma kelime grupları ile ilgili çıkmış sorular. yüz yirmi iki tane sorumuz var. Bunları çözüyorsunuz. Hocam bu sorular nereden oluşuyor? iki bin altı D G S'den başlıyoruz. iki bin işte yirmi bir D G S'ye kadar sorular. iki bin altı ALES'ten iki bin yirmi bir ALES üçe kadar ki ben boşluk doldurma kelime gruplarını bir, e, P D F'de toplamışım ve toplam yüz yirmi iki soru yapmış. Hocam iki bin yirmi birden sonra yok mu? iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç onları zaten bakın burada biz güncel sözel soru çözümlerinden veriyoruz zaten değerli arkadaşlar. P D F'miz buraya kadar.
Ee, bu şekilde sarmal bir şekilde değerli arkadaşlarım bu eğitim setini bitirirseniz çok faydasını göreceksiniz. Yani düşünün, konuyu dinliyorsunuz, daha sonra o konuyla ilgili boşluk doldurma kelime gruplarıyla ilgili yüz yirmi iki soru çözüyorsunuz, çözüyorsunuz ve bunlar hepsi çıkmış sorular. Aynı şekilde boşluk doldurma cümleyi dinliyorsunuz. Yine çıkmış sorular üzerinden dinliyorsunuz ve yine çıkmış sorular bu zamana kadar iki bin yirmi bir ALES üçe kadar toplam yetmiş sekiz soru sorulmuş. Bir de bunların üzerine bunları bu şekilde bitirdikten sonra yani toplam iki bin yedi yüz sorumuz var. Bak bu P D F'de toplam iki bin yedi yüz sorumuz var. Bunları bitirdikten sonra ben çok iyi bir noktaya geleceğinize inanıyorum. Bitti mi? Bitti. Geliyoruz işte nokta atışı bölümümüze. O da sözel soru çözümleri. En güncel iki bin yirmi ALES birden işte son ALES'e kadar, iki bin yirmi D G S'den son D G S'ye kadar ki sözel soruları toplu şekilde çözmüşüm değerli arkadaşlar. Bu şekilde paragrafı bitirmiş oluyoruz. Geldik sözel mantık eğitim setimize. Bu da iki bölümde oluşuyor. Birisi konu anlatımı, diğeri de yine çıkmış soruların çözümü. Konu anlatımı Türkiye'de tek değerli arkadaşlarım. Şuradaki konu anlatımlarım benim YouTube'da telif haklarından dolayı kaldırdığım videolar. Gerçekten çok güzel videolar. Şimdi beş derste tablo nasıl oluşturulur anlatmışım. Sadece çıkmış sorular üzerinden tam yüz kırk beş dakika boyunca. Yani bu yüz kırk beş dakikayı gerçekten hakkıyla çalışırsanız, iyi dinlerseniz, not alırsanız ya hangi soru gelirse gelsin tabloyu oluşturan lüksünüz yok. Daha sonraki üç dersimizde de yani yüz iki dakikalık bölümde ise Lego oluşturma ve bu Legoları tabloya yerleştirme var değerli arkadaşlarım. Bununla bitirdik. İki derste de karma soru çözümlerimiz var yüz dakika. İşte konu anlatımımız üç bölümden oluşuyor ve müthiş değerli arkadaşlarım. İşin mantığına göre. Zaten YouTube kanalımda ben sözel mantıkta nasıl bir tavır sergiledim biliyorsunuz ama bu eğitim setinde birebir çıkmış sorular üzerinden bunları gösteriyoruz. Çıkmış soruların çözümlerine baktığımız zaman yine güncel, e, hem K P S S hem ALES hem D G S soruların çözümleri mevcut. Yani toplam yüz soru çözmüş olacaksınız. Sözel mantık gerçekten çok güzel hazırlanmış. Yazarak çalışırsanız, işin mantığını alırsanız ki işin mantığını da çok net bir şekilde öğretmişim bu eğitim setinde, sözel mantıktan Allah'ın izniyle soru kaçırmazsınız. Ücretlendirmemize bakalım. Paragraf eğitim setimiz bin T L, sözel mantık eğitim setimiz bin T L. Her iki set birlikte alınırsa bin yedi yüz elli T L oluyor değerli arkadaşlarım, yine eski fiyatlar üzerinden. Evet, şu numaradan WhatsApp üzerinden iletişime geçerseniz kayıt bilgilerinizi oluştururuz. Şuraya dikkat edelim, uyarılar demişiz. Şimdi bu eğitim setleri herhangi bir kargoyla falan gönderilmiyor değerli arkadaşlarım. Tamamı Drive, Google Drive üzerinden sizlere gönderilecek. Siz mail adresi, Drive adresinizi bana gönderdikten sonra ben sisteme ekleyince tüm dokümanlara erişim sağlanmış oluyor. Erişim süresi tüm bu eğitim setlerinde olduğu gibi hangi nereye giderseniz gidin her tarafta böyledir. Sınav zamanına kadar. Yani online, offline eğitimlerde her zaman sınav zamanına kadardır. Ama bizim bir farkımız var değerli arkadaşlarım. Sizler mağdur olmayın diye, herhangi bir mağduriyet yaşanmasın diye, bu bilgileri daha sonra da kullanırsınız diye e, biz indir butonunu aktif bıraktık. E, indirerek videoları sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz.
Evet değerli arkadaşlarım, benim söylemek istediklerim bu kadardı. Güzel bir e, eğitim setimiz var. Şurada Haziran'a kadar iki ayınız var. Bu şimdiden alırsanız çok rahatlıkla yetiştirirsiniz bu eğitim setini. Ee, inşallah güzel dönüşler alırız. Ee, WhatsApp numarasından e, iletişime bekliyorum değerli arkadaşlar.